Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ee, ne yapıyoruz anne?
Değişik içecekler <laughs> aldık.
Unuttum.
Onları tadımlayacağız.
Ve ben buraya uçarak gelip şükürüye anneme bunu yedirtmem.
Değişik içecekleri puanlayacağız.
Başlayalım. Üç bardak getirdik.
Evet.
İlk önce şimdi. Ne oldu?
Hadi tanıt. Ha? Şey açacak alacaktım da aynen.
Arkadaşlar şimdi burada e, sakız bir şey var şurada gördüğünüz üzere.
Sen tanıt, ben alayım.
Burada da balon var. Ben bir kez bunu denedim arkadaşlar. Tadı çok güzeldi. Ama ben bunu açamam. Çünkü daha çocuğum. Bakın üstümde Hello Kitty var. Hello Kitty.
Tişörtün aynı renk bence.
Evet bakın.
Güzel. Big Bubble'lıymış bu.
Aa, şu aynı renk.
Sakızlı.
Anne şuraya aynı renk. Bak. Buram.
Evet.
Rengim.
Harika.
Arkadaşlar gerçek. Ee, evet.
Sakız gibi kokuyor bence.
Buramda ne var? Neyse.
Ben dökeyim mi?
Anne dur, heyecanlandım.
Aa, asitli.
Şuna bakın.
Rengi de çok güzelmiş.
İlk önce ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Ay yüzüme bak.
Harika duruyor. <laughs> Gözüküyorsun, gördün mü?
<laughs> Arkadaşlar hatta annem bana ne almış biliyor musunuz? Benim hiç haberim yoktu ama bundan sonraki videoda e, annem yaptığına göre arabada LABUBU'lu
LABUBU çikolatası aldım marketten dün. Ee, bugün video çekmek için Asel'e hiç göstermedim. Bu zamana kadar bekledim ama ben de merak ediyorum nasıl bir çikolata. Tadı nasıl yani. Birisi yeşil, birisi pembe renkli. Evet. Şimdi yiyeceğe geçelim.
çok güzel.
Dondurulmuş meyveleri seviyorum. Bu farklı bir şey olmuş bu. Ee, meyveyi dondurmamışlar da böyle şey yapmışlar. Ezmişler. Çilek var.
Bir de elma var.
Ee, kıtır elma küpleri var diyor.
Bakacağım. Bunlar puanı kaç? Hiçbir.
Hmm, şuradan tadına baktım.
Ben buna hmm,
sekiz veriyorum ben.
ben dokuz veriyorum.
Çünkü sakızın o tatlılığı aşırı derecede tatlı.
Evet.
Buna puanım on.
Benim onun puanım.
Çıtır çıtır ve çok güzel.
Benim buna puanım sekiz. Buna puanım da yedi. yedi olsun.
Bir de böyle bir içecek aldık. Zencefil. İnşallah içebilirsin olsa.
Ben onu hiç bilmiyorum.
Bu zencefil bir tık acı oluyor da.
Kafam. Arkadaşlar şuna bakın. Soğanla alaka soğan. Soğan. Babam sağ olsun tabii burasına bitirmiş canım babam.
Gibi aynı bitiriyor.
Dene.
Hadi bismillah.
Dene.
Ay hep gazı geldi.
Güzel bence. Zencefil o kadar ağır bir tadı yok.
Ağır yok. O yüzden ben buna on.
Ben beğendim.
Ben de beğendim. O yüzden buna on puan veriyorum.
dokuz olabilir. Bir de şöyle bir farklı içecek aldık. Gürcistan'dan gelmiş bu içecek.
Ben bunu hiç bilmiyorum. Ve sevmedim.
Ya böyle bir ağaç var ya böyle yaprakları var.
Ay
Ne ağacı bilmiyorum ama her yerde bu ağaçtan var.
gibi.
Yani tarhun, tarhun, tarhun aromalıymış.
Soğan o soğan soğan.
Tarhun.
Soğan o soğan soğan.
Soğan değil, tarhun aromalı gazlı içecek diyor.
Soğan. O ne be? O ne be?
Tabii dün dayanamadım, ben tadına baktım.
Anne sen, anne sen oradan içemezsin bence, değil mi?
Tabii ki de içemem. Şişe çünkü çok büyük.
Hmm.
Yani çam, çam gibi tadı çok farklı.
Kokusu, kokusu çok kötü ama tadı biraz gibi.
Bakayım.
Ben biraz beğenmedim.
Bir. Sıfır da hak etmiyor. Asitli bir içecek. Bir.
Bir, direkt bir. Buna bir veriyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, ziline basmayı, like at.
Sürpriz! Gördün mü? İşte beklenen an. Şoka girdi şimdi. Arkadaşlar dün marketten aldım. Şöyle göstereyim ürünleri. Şu lavabodan var.
Acil açacağım.
İçeriden bir getirsene.
Acil açacağım.
Videoyu durdurayım da bir getir.
Açacağım. Bir dakika.
Geldi.
Arkadaşlar bakın. Ve Stitch de var.
Ya burada Stitch de var da. Bekle şu lavabo şöyle ters. Ha.
Stitch, Stitch.
Şimdi aynısı oldu bence. Değil mi?
Stitch de var. Stitch'e bayılıyorum.
Şu resmen bunun aynısı işte.
Anne çok heyecanlandım.
Fark göremiyorum.
Anne çok heyecanlandım.
Birini sen aç, birini ben açayım. Yavaş.
Pembeyi ben açacağım.
Tamam hadi pembesi.
Anne bu Dubai çikolatalı.
Ya Dubai çikolatalı, Dubai style diyor da. E, fındık bizde. Üzerinde de baklava gibi resim var. O da bizim.
Arkadaşlar şu an açtım. Ben bu paketi bile atmam. Paketi bile çok değişik.
Kutusu çok güzelmiş değil mi?
Anne çok değişik.
Dur.
Anne ilk önce ben açayım. Lütfen lütfen lütfen.
Hadi ilk önce sen aç.
Çok güzel görünecek kesin. Çünkü ben sanki yarısı. Anne ilk önce ben.
Tamam hadi sen aç. Aa, rengi çok güzel.
Arkadaşlar bayıldım.
Ay kırılmış.
Bir şey olmaz.
En beklenen an.
Yüzüne bakar mısın?
Wow.
Kameraya göstereceğim.
Yüzü değişik gibi. Canavar gibi yüzü.
Şöyle netlesin. Değil mi?
Arkadaşlar canavar gibi yüzü.
Çok değişik duruyor.
Şimdi Labubu'nun Labubu'nun kulağını ısırayım mı?
Geçsene yanına. Merhaba.
Merhaba.
Sen neyliydin?
Ben. Aha bak burada yazıyor.
Bakayım. Blueberry. Yaban mersini.
Bunu. Ben blueberry'liyim.
Harika.
Seninki neyli?
Dubai çikolatası.
Benimki de üzüm.
Bekle. Şöyle bir kırayım.
Benimki ne?
İçini göstereyim. Oo, içi de güzel.
Benimkini de koyacağım.
Seninkinin içine ne? Versene. Yarısını sen bana ver, yarısını ben sana vereyim. <laughs> Çok değişik ve güzel.
Bu çok güzel.
Bakayım. Seninkinin kokusu çok güzel geldi.
Anne. Kafa kafa. Bana kafayı ver.
Hmm. Dışı çikolata, içi şey var.
Bir tane patlatma sesi duydum.
Patlayan şeker var içinde.
Ama az ver.
Çıtır çıtır. Kadayıflı.
Ben anneminkini daha çok beğendim.
Beğendim. Ay, bunda da var patlayan şeker.
Ben anneminkini daha çok beğendim.
Bence ben seninkini daha çok beğendim. Evet arkadaşlar.
Ama
Değişik içerikleri, değişik videolar çekmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Bye bye.
Bunu şöyle koyayım da.
Hmm.
Şu an kulağımda patlıyor resmen şeker. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.